Duyarak bakışan gözler görüyor. Mevlüt Topkapı'dan şehre gidiyor. Sen böyle yürürken tuğla sancaklar, İslam zaferleri geliyor akla. Sen böyle yürürken tuğla sancaklar, İslam zaferleri geliyor akla.
Ramazan Metin katıldı bize.
Bayramın mübarek olsun Ramazan.
İhsan, hoş geldin İhsan.
Hoş bulduk.
Bayram Alev katıldı. Abi bu e, telekonferans derslerine en, en başta koşan Bayram Alev oluyor abi.
Maşallah.
Maşallah.
Rahmetli babanın ilk bayramı dolayısıyla onun da ruhuna bir Fatiha.
Rahmetli babanın bayramı dolayısıyla onun da ruhuna Fatiha.
Allah razı olsun abi.
Abi.
Hamdü sefalar. Ne oldu, ses kesildi ya?
Gel, geliyor abi, geliyor.
Hadi oku bir şey İhsan.
Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nevi beşerin ağlanacak gülmelerine endişe, istikbal ve akıbet binlik adesesiyle gayet şaşalı bir gece bayramında hapishane penceresinden bakarken nazar ve hayalime inkişaf eden bir vaziyeti beyan ediyorum. Bayramlarda gaflet istila edip gayri meşru daireye sapmamak için rivayetlere zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Takdirde kesret fikrini dağıtır. Evham ise havalandırır, enaniyetin kalınlaşır. Gafletin kuvvet bulur. Tabiata kalp eder. İşte dalalete isal eden kesret yolu budur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davam elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Ee, bak e, dördüncü had mertebe-i Nuriye Hasbiye. Evet. Bir vakit ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet gibi vücudumu sarsan arızalar bir gaflet zamanıma rast gelip şiddetli alakadar ve meftun olduğum vücudum belki mahluk, mahlukatın vücutları ademe gidiyor diye elim bir endişe verirken yine ayeti hasbiyeye müracaat ettim dedi. Manama dikkat et ve, ve iman dürbünüyle bak. Ben de baktım ve iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudum hassiz bir vücudun aynesi ve nihayetsiz bir inbisat ile hassiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymetli, baki, müteaddit vücutları meyve veren bir kelime hikmet hükmünde, hükmünde bulunduğunu ve mensubiyet cihetiyle bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymetli olduğunu ilmel yakin bildim. Çünkü şuur-u iman ile bu vücudun vacib-ül vücudun eseri ve sanatı ve cilvesi olduğunu anlamakla vahşi evhamın hassiz karanlıklarından ve hassiz müfarakat ve firakların elemlerinden kurtulup mevcudata, hususan zihayatlara taalluk eden efalde Esma-i İlahi adedince ukuvvet rabıtalarıyla münasebet peyda ettim. Bütün sevdiğim mevcudata muvakkat bir firak içinde daimi bir visal var olduğunu bildim. Malumdur ki kariyeleri ve şehirleri ve memleketleri ve taburları ve kumandanları ve üstadları gibi rabıtaları olan, rabıtaları bir olan adamlar sevimli bir uhuvvet ve dostane bir arkadaşlık hissederler. Ve bu gibi rabıtalardan mahrum olanlar daimi, daimi elim karanlıklar içinde azap çekiyorlar. Hem bir ağacın meyveleri şuurları olsa birbirinin kardeşi, birbirinin bedeli ve musahibi ve nazır olduklarını hissederler. Eğer ağaç olmazsa veya ondan koparılsa her biri o meyveler adedince, her biri o meyveler adedince firakları hissedecek. İşte iman ile ve imandaki intisap ile her mümin gibi bu vücudum dahi hassiz vücutların firaksız envarını kazanır. Kendisi gitse de onlar arkada kaldığından kendisi kalmış gibi memnun olur. Bununla beraber yirmi dördüncü mektupta tafsilen kat'i ispat edildiği gibi her zihayatın, hususan ziruhun vücudu bir kelimedir, söylenir ve yazılır, sonra kaybolur. Fakat kendi vücuduna bedel, ikinci derecede vücutları sayılan hem manası, hem hüviyeti misaliyesi ve sureti, hem neticeleri, hem mübarek ise sevabı, hem hakikati gibi çok vücutları bırakır. Sonra perde altına girdiği gibi aynen öyle de Bu vücudum her zihayatın vücudu zahiri, zahiri bir vücuttan gitse, ziruh ise hem ruhunu, hem manasını, hem hakikatini, hem misalini, hem mahiyeti şahsiyesinin dünyevi neticelerini ve uhrevi semerelerini, hem hüviyet ve suretini hafızalarda ve elvah-ı mahfuzada ve sermedi manzaraların film şeridinde ve ilm ezelinin meşherlerinde ve kendini temsil eden ve beka veren fıtri tesbihatını defter amel, amel, amelinde ve esma-i ilahiyenin cilvelerine ve mukteziyatlarına fıtri mukabelelerini ve vücudu aynadalıklarını daire esmada ve daha bunlar gibi zahiri vücudundan daha kıymetdar müteaddit manevi vücutlarını kendi yerinde bırakır, sonra gider ilmen yakin suretinde bildim. İşte iman ve imandaki şuur ve intisap ile bu mezkur baki manevi vücutlara sahip olunabilir. İman olmazsa bütün o vücutlardan mahrum olmakla beraber zahiri vücudu dahi onun hakkında ademe ve hiçliğe gider gibi zayi olur. Bir zaman bahar çiçeklerinin çabuk mahvolmalarına çok yazığım geliyordu. Hatta o nazeninlere acıyordum. Burada beyan edilen hakikat-i imaniye gösterdi ki o çiçekler alem manada çekirdeklerdir. Sabıkan beyan ettiğimiz ruhtan başka bütün o vücutları meyve veren, meyve veren bir ağaç, bir birer sümbül hükmünde nur vücut noktasında kazançları bile yüzdür. Zahiri vücutları mahvolmaz, saklanır. Hem baki olan hakikat neviyesinin tazelenen suretleridir. Geçen baharda yaprak ve çiçek ve meyve gibi mevcudatı bu bahardakinin misalidirler. Fakat fark yalnız itibaridir. O, itab, o, o itibarı fark dahi bu hikmet kelimelerine ve rahmet sözlerine ve kudret harflerine ayrı ayrı müteaddit manaları verdirmek için bildim. Yazıklar yerinde maşallah, barekallah dedim. İşte imanın şuuruyla ve iman rabıtasıyla arz ve semavat ve sanatkarlarına intisap noktasında gökleri yıldızlarla, zemini çiçekler ve güzel mahluklarla yapan, süslendiren ve böyle her bir sanata güzel mucize gösteren bir sanatkarın eseri sanatı ve böyle hassiz harikalı bir ustanın yapılışı olmak ne kadar antika ve kıymetdar ve şuuru varsa ne kadar iftihar eder ve şereflenir diye uzaktan hissettim. Hususan o, o nihayetsiz mucizekar usta, koca semavat ve arzın büyük kitabını insan gibi küçük bir nüshada yazsa, belki insanı o kitaba müntehap ve mükemmel bir hülasa yapsa, o insan ne kadar büyük bir şeref bir kemal, bir kıymete medar ve iman ile mazhar ve şuur ve intisap ile o şerefe sahip olacağını bu ayetten ders aldığımdan niyet ve tasavvur cihetinde bütün mevcudun dilleriyle hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim. Evet abi. Buyurun.
Şükran.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Biz bu Ramazan'da bu dersi abi beraberce çok okuduk yani mükerreren. Bu hasbiye.
Allah feyz, Allah feyzinizi müjdat eylesin.
Amin. Ünal Hocam da gelmiş herhalde.
Selamünaleyküm abi. Ellerinizden öperim.
Ha, maşallah.
Allah razı olsun. Mübarek olsun.
Allah razı olsun abi. Var olun.
Ha.
<laughs> Maşallah. <laughs>
Da Burhan bak. Burhanettin'in Manisa'dan.
Vahdet haberlerinden öpüyorum.
Sağ ol, var.
Selamünaleyküm. Allah razı olsun.
Öperiz. Bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Nasılsın Burhanettin kardeş? Burhan, nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah, şükürler olsun. Cenab-ı Hak bizi böyle külli nimetlere mazhar ediyor. Elhamdülillah, hamdolsun. Şükürler olsun.
İyi hadi bakalım. Allah bayramını şükrünüzü artırsın inşallah.
Siz de iyisiniz. Allah. Allah razı olsun abi.
Saffet Hoca ile görüşebiliyor musun?
Görüşüyoruz abi. Bayram dün, aleyküm selam. Dün de aradım, konuştuk, bayramlaştık. Ee, inşallah selamınızı iletirim abi.
Tamam inşallah.
Bayramda bayramlaştık herkesle.
Hı.
Biraz da kalan cüzlerimiz vardı. Cüzleri okuyoruz şimdi.
Allah feyzinizi müjdat eylesin.
Amin. Allah razı olsun abi. Var olun. Elhamdülillah.
Abi.
Abi dua bekleriz inşallah.
Ellerinizden öpüyoruz abi. İnşallah dua edin.
Tamam.
Selam. Allah razı olsun abi.
Bayramımız mübarek olsun.
<laughs>
Yani talebeyken e, bayağı bir gezdik. Isparta, ondan sonra işte Manisa, Akhisar Mevlidi, Edirne. Yanarım yanarım şeye gitmediğime bu e, Urfa Mevlidi oluyor ama Doğu Anadolu turu yapıyor ya.
O Ramazan Ramazan olduğu için gidememişsindir he.
Ondan sonra yani o sıra yaza denk geliyordu galiba Urfa Mevlidi. E biz de memlekete gidiyorduk. Düşün bütün Doğu Anadolu'yu geziyorsun hatta bile bir de o biliyor nereye gideceğini de. Hani o sayede görülecek yerlerin hepsini görüp bir de Mevlid'i yaşamak vardı. Bir de Korkuteli'ne gidemedik. Onun dışında bu civardaki yerlere çok gittik geldik. Güzel de oldu. Isparta gezimiz çok iyiydi öyle.